Gel. Gel. Nerede arkadaşlar? Gelin bakayım güzel kediler. Ne yapıyorsunuz?
Abi siz YouTuber mısınız?
Gel.
Ve 6000 aboneniz var değil mi abi?
He, beş bin.
Biliyorum ben onu.
Beş bin. Ne yapıyorsunuz izliyor musunuz?
Evet abi hatta sen bir kedim var kuş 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 falan diyorsun sen o yanına geliyor değil mi?
Ha, evet. Seviyor musun kedileri?
Evet bizim evde de kedi var Scottish.
Kedi seversen çok merhametli güzel insan olursun. Bunlara veriyor. Bunlara su getirenler de var işte verenler de var.
Evet.
Ben de bunları getirdim.
Abi ben sizi tanıyorum. Ta- abone oldum ben size. Lan Mehmet.
Teşekkür ederim. Nasıl güzel mi videolar?
Ömür batın batın.
Güzel mi?
Batın dişimi ağrıttın ya.
Şunun güzelliğine bak ya.
Ne yapıyorsun?
Gel.
Iy.
Gel.
Neden
Uy.
Mehmet.
Bu ısıracak gibi yapıyor ama sevgili.
Yok bu hayatta ısırmaz söyleyeyim çocuklar.
Ha Hüseyin Kira.
Bu bunun ısırma yönü yok.
Hayır sen dedin ya.
Ne?
Bu sevgi dolu ya. Şu da cins kedi ama.
Bu mu?
Yani büyük ihtimalle bunu bu kırma ya atmışlar böyle bu şekilde sokağa ya da böyle.
Bu ev kedisine benziyor.
Gel bakayım. Bu yaş mamaya alışmış. Habire yaş mama istiyor ya. Buna veriyoruz ama yaş mama da hasta edecek bunu. Gel. Al gel. Hadi gel. Şuradan ye. Hadi. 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 Bir deri bir kemiksin. Seviyoruz mu kedileri?
Şöyle.
Onun adı Güzel Surat. Gel gel yaş mama yok. Hasta olacak gel.
Bir aylık tamamlamıyor.
Al. Hadi. Canı isterse yiyor, can istemezse yemiyor.
Bilmiyorum.
Kafasına göre takılıyor. Şunun gözlerinin güzelliğine bak nasıl kaçıyor gel. Gel.
Yarın benim.
Gel şuraya koyayım gel.
Ha.
Buraya su getirenler de var. Mama verenler de.
Oha silip süpürge.
He?
Sen ya çarşamba, yarın çarşamba
Mamayı nasıl yiyorlar ya? Yaş mamayı çok seviyorlar ama. Al bakayım.
Görüşürüz. Çarşamba gelmezse merak etme bana. Tamam hadi. Hadi görüşürüz. Kimseye söyleme yemin et. Yemin ederim.
Ne oldu lan?
Al bakalım.
Okey.
E, kedi Scottish mi evdeki?
Ha evet. Siyah- Blue Point.
Kaç yaşında?
6-7 aylık Blue Point.
Ha, göstersene.
Ha?
Ha yanında yok mu?
Yanında yanında telefonum yok. Olsa gösterirdim. Böyle abi şey.
Abi ben sizin kediyi en son gördüğümde daha şuydu.
Abi şöyle.
Be, be- o benim düşün.
Bak böyle yüzü siyah, böyle bembeyaz, patileri siyah, kuyruğu siyah.
Nasıl?
Kuyruğu siyah.
Ne oldu ki Batın? Batın ne oldu ki?
Ha, o zaman güzel kedi, güzel kedidir yani.
Neden düşman oldu? Ben onun evine gitmiştim küçükken.
Evet abi.
Ne mama ne veriyorsunuz?
Bak böyle geliyorum.
Ha, Royal Canin bebek maması.
Böyle zıplıyor kaçıyor.
Kı- kısır değil değil mi?
Ben, ben de onu bak gidiyorum bak sevmeye çalışıyorum.
Değil.
Zıplamaya çalışıyor.
Ne kadar kaç yaşında dedi?
Ben havada tutuyorum.
6 aylık.
Elimde sevmeye çalışıyorum.
Ha daha küçük.
Mesela diye
Ha onun için
Kısır yaptırmayı düşünmüyoruz.
kenara gitmeye çalışıyorum. Kısır.
dişi mi erkek mi?
Dişi.
İşte.
Dişi olduğundan belli bu. Erkek olsa full bizim elimiz gitmişti.
Ha, di- dişiyse şey kısır yaptırmana gerek yok aslında.
Erkek olsa ol- yapacaklar şu.
Kısır da hiç yaptırmayacaksın da işte evde tutam.
Abi bunu YouTube'a mı yükleyeceksiniz?
Aha bak inanıyorlar bakın.
Evet.
Ah.
Güzel olursa yükleyeceğim. Gel bakayım. Ya şu kedinin gözleri güzel çocuklar ya.
Evet abi.
Görüyor musun bak.
Anam şu çok tatlı. Bu ev kedisi bile.
Ya atıyorlar böyle bakamıyorlar işte. Ama bak kedinin cinsi olmaz. Bizde de iki tane var.
Evet ne yap?
Abi sevmeye çalıştım.
Ev kedisi.
Abi bunlar şu cins kediye benziyor.
O şey kırma da olabilir.
Gel gel.
Ya da almışlardır, bakmışlardır.
Kötü sevdiriyor. Abi ben bir de şunu seviyorum bir de bunu. Bir de bunu.
Atmışlar da olabilir ya.
Baba full kafasını sokuyor basma.
Ben şu şunun gözleri güzel ya.
Vay bacağım yoruldu ben biraz oturayım. Oğlum bir şey yapmıyorum. Şunu sak şunu.